Herkese merhaba, Erginer Teknoloji'den ben Akın. Bugün sizlere Excel üzerinden stok kart aktarımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Sisteme giriş yapıyoruz ve karşımıza satış ekranı geliyor. Burada yönetim paneli, yönetim panelinden Excel kart aktarımına tıklıyoruz. Ekranın sol köşesinde dosya seçiniz diye bir seçenek var. Buraya tıklıyoruz ve aktarmak istediğimiz Excel listesini işaretleyip aç diyoruz. Excel listesinde barkod numarası, ürün adı ve satış fiyatı eksiksiz şekilde tam olması lazım. Bu kolonlardan bir tanesi eksik olursa aktarımda hata verir. Grup adı ve cins adı dediğimiz kısım ise ekranda kısa yol olarak göstereceğimiz kategorilerdir. Stok miktarı sayım yaptığımız rakamları yazdığımız değer yeridir. Adet dediğimiz yer cinsi yani kilogram, adet, litre gibi birimleri yazdığımız yer. Alış fiyatı, ürünlerin alış fiyatı, KDV kısmı ise ürünlerin KDV'lerini belirttiğimiz yerdir. Burada ürünü aktar dedikten sonra kısa bir aktarım sonrası bizleri biraz bekletiyor ve otomatik olarak satış ekranına atar bizleri. Burada şu anda ürün aktarımını sağlıyor. Ürün aktarımı bitti ve bizi satış ekranına yönlendirdi. Burada yönetim panelini kapattığımızda kısa yol olarak atadığımız tüm ürünler buraya geliyor. Ayrıyetten de yönetim paneline gelerek ürünler dediğimiz zaman da ürünlerimiz biz burada listelemesini yapabiliyoruz.